Bana bakan güzel gözlerin hepsine selam olsun. Ben Aksu. Bugün sizlere bana kaliteyi kimin öğrettiğinden bahsedeceğim. Ama her şeyden önce bana bu videoyu çekmem için ilham veren kalite hocam Özlem İpekligil Doğan'ı saygıyla ve rahmetle anıyorum. Kalitenin size tanımını sorsam ne dersiniz? En yalın haliyle beklenti eksi algı eşittir kalite. Dolayısıyla kişiden kişiye değişir. Tarif etmesi çok zor. Bölümü okurken bile ilk yıllarda ne üzerine çalışacağım konusunda en ufak bir fikrim yoktu. Ta ki Koca Sinan'la tanışana kadar. Koca Sinan, Mimar Sinan. Bu toprakların yetiştirdiği en önemli mimar. Onun büyük eserlerinin arasında Süleymaniye, Selimiye Camii ve bugün bahsedeceğim Şehzadebaşı Camii var. Bu caminin özelliği onun çıraklık eseri olması. doksan dokuz yıllık hayatında ölümsüz eserler bırakan bu ustanın kaliteyi bana nasıl öğretmiş olabileceğini merak ediyor musunuz? Hikaye bin dokuz yüz doksan yılında başlıyor. Şehzadebaşı Camii İstanbul Fatih'te bin beş yüz kırk sekiz yılından bu yana dimdik ayakta. Ama doksanlara geldiğimizde bahçe duvarlarındaki kemerlerden bazılarında çürümeler meydana geliyor. İnşaat mühendisleri bir araya geliyor ve restorasyon için toplantılar yapılıyor. Tabii hepsi fakültede kemerlerin nasıl değişeceğini teknik olarak biliyorlar. Ama bin beş yüz kırk sekiz yılında acaba hangi teknikle bu yapıyı yaptılar? Yapılan toplantılar sonucunda kemeri öncelikle aşağıdan bir kalıpla destekleyecekler. Sonrasında da yavaş yavaş sökerek notlar alıp birleştirmeye, yenilemeye karar veriyorlar. Öncelikle destekleyecek kalıp yerine yerleştiriliyor. Sonra kemerdeki kilit taşlarından bir tanesi çıkarılıyor. İki kilit taşının yerleştiği yerdeki küçük boşlukta bir cam şişe. İçinde de bir not. Kimden gelmiş olabilir dersiniz? Mimar Sinan. Peki mektupta neler yazıyordu? Mimar Sinan'ın mektubu şu cümleyle başlıyor. Bu mektubu bulduğunuza göre kemer taşları artık eskidi ve siz değiştirmek istediniz. Ama nasıl yapacağınızı bilemiyorsunuz. İşte ben bu mektubu size kemeri nasıl değiştireceğinizi anlatmak için yazıyorum. Ve mektubun geri kalanında çizimleriyle, anlatımıyla, taşların Anadolu'nun neresinden geldiğiyle ve nasıl birleştirildiğine dair tüm detayları açık ve net bir şekilde yazdığını görüyorlar. Bir küçük mektupla Mimar Sinan tam dört yüz altmış dokuz yıl sonrasına ışık tutmayı başarıyor. Peki, kafalardaki soru belli.
Bunun kaliteyle ne ilgisi var? Bir öğretmen insanın hayatını nasıl değiştirir ve gerçek bilgiyi size nasıl öğretir? Bir de bundan bahsedelim. Eğer final sınavında karşıma bu soru gelmeseydi ne kalitenin bu kadar kıymetli olduğunu, ne Koca Sinan'ın eserlerini, ne de bu değerli bilginin sizlerle paylaşılacak kadar güzel bir şey olduğunu öğrenemeyecektim. Final sorusu şu. Mimar Sinan'ın dört yüz yıl önce yazdığı mektubu bugün iş kalitesi açısından değerlendiriniz. İş kalitesi. Yani patron sana bakarken işini iyi yap. Aslında iş kalitesi yapabileceğinin en iyisini yapmak. Her zaman daha iyi nasıl yapabilirim? Elimden gelenin en iyisi nedir? Ve eğer bu benim sorumluluğumdaysa ben bunu en güzel şekilde nasıl yerine getirebilirim? Sadece bunu düşünebilmek. Bazen kalite standartlarını konuşmak keyif vermeyebilir. Ama bir de şöyle düşünün. Tam dört yüz yıl öncesinde yazılan bir mektupta bugün o döneme ait hiçbir şey olmasa bile bütün teknikler en yalın, en açık haliyle karşımıza geliyor. Belki de standartlar hayatımızı monotonlaştırmak için değil, bizi kalıplara sokmak için değil ama hayatımızı düzene sokmak içindir. İşte o zamandan beri biliyorum ki biz iş kalitesi diyorsa uzman olduğumuz, bilgi sahibi olduğumuz konuları başkalarıyla da paylaşmayı, bir mum ışığından bir başkasına da verdiğinde kendi ışığından bir şey kaybetmeyeceğini ve belki de her ne iş yapıyorsak özel hayatımızda, sosyal hayatımızda, kariyerimizde yapabileceğimizin her zaman en iyisini yapmak. Belki Mimar Sinan gibi dört yüz yıl sonra bir mektupla anılmamıza gerek yoktur. Ama yaptığımız iş eğer biz orada yokken bile kalitesiyle kendinden söz ettiriyorsa, övgüyle bahsediliyorsa demek ki doğru yoldayız. Finali Mimar Sinan'a yazılan bir şiirden alıntıyla bitirelim. Devlet-i Aliye'nin büyük mimarı Sinan. Senden başka gelmedi bu dünyaya inan. Çok katlı binaların her gözünde bir insan, toprağın kokusu yok. Bilemez kimse Nisan. Koca Sinan'a ve beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.